Sizlere bu videoyu yetiştirebilmek için sabahın köründe afyonun patlamadan çekiyorum kardeşim.
Bu arada dostlar,
Sabahın köründe çekiyorum derken kardeşim, akşamın köründe de çekiyorum, anladınız mı?
<laughs> Kanka bu çok iyi.
Dostum yorumları bulmam 9 saat sürdü. Lütfen rica ediyorum, eğer bu serinin devam etmesini istiyorsan şu an yorumlara gir ve utanç verici bir anını yaz. Çünkü yorumları bulmam 9 saatimi aldı. Hatta ben de anlatıyorum birader. Eğer bu seriyi beğenirsen ünlülerin rezil anılarını da yapacağım. Hadi eyvallah kardeşim. Anlatmamam gereken bir şey anlatacağım şu anda. Gözlükleri çıkartalım. Bundan 15 sene önce arkadaş grubumuzla birlikte paralarımızı biriktirdik ve Urla'ya gittik. 40 dakika yol gittik. Orada da balık restoranına gittik, tamam mı? Balık bana zaten dokunuyor. Bir de hamsinin yanında ayran içtik. Beyinsiz misin birader sen? Neyse her şey iyi güzel derken benim midemden bir ses birikintisi. Tuvalete git. Neyse birader, üstüne bir de kahve içtik.
Ama oha ya! Oha!
Benim midemden acayip acayip sesler geliyor.
Haydi çıkart beni, çıkart beni.
Kanka çok ciddiyim, böyle sesler geliyor. Yani kız erkek falan karışık bir gruptuk. Neyse kardeşim ben tuvalete gittim. Aga ben böyle bir tuvalet görmedim ya. Bu kadar iğrenç kokan bir tuvalet, böyle bir şey. Ya çok affedersin ama klozet var ya kanka. Alafranga klozeti biri götüyle kırmış ya. Bildiğin o oturmalık yer falan böyle ağzı yüzü yamulmuş. Birader kenara kaymış ya. Dedim ben burada yapamam. Yerler çamur içinde. Yukarıda örümcek var. Selamünaleyküm kardeşim falan diyor. Kanka böyle bir şey. Tarantula vardı ama tuvalette, neyse. Ben dedim burada yapamam. Ama ne yapacağım kanka yani orada yapacağımı çok affedersin arkadaşlarım yanında yere s**erim, daha güvenli. Tuvaletin kapısı niye camlı kardeşim? 3 metrekare tuvalet yapmışlar. Bir de koskoca cam var. Adam içeri böyle baksa beni görecek. Artı olarak o kapı anahtarı yeri var ya, orası da delik. Kanka ben burada yapamam zaten, leş gibi o kadar kötü kokuyor yani böyle öyle bir koku kanka, böyle bir koku. Hani 15 kişi arka arkaya kakasını yapsa ancak böyle kokabilir. Ben yanlarında duruyorum, habire gaz geliyor birader. Ben de böyle denize gidiyorum. Hani deniz havası alıyorum falan filan diyorum. Gidiyorum orada salıyorum geliyorum. Salıyorum geliyorum. Salıyorum geliyorum. Ama hafif de böyle ishal gibiyim yani, dikkatli salmam gerekiyor, anladın mı? Yanlış bir hareket yaparsam donuma patlatabilirim. Neyse hocam. Tam ben böyle yine her zamanki 5. 6. kez gidiyorum böyle. O denize bakarken böyle profesyonelce yaparken arkamdan bir ses. Fırat demesiyle birlikte hafif bir donuma sıçmış olabilirim bak, ama hafif. Ben böyle oldu. Yüzümdeki ifade şöyle oldu bak. Efendim? Ya burası ne kokuyor ya? Dedim İzmir havası ya. Denizi pis kokar biliyorsun, yosun mosun dedim. Aslında altıma kaçırdım ya böyle onun kokusu. Kanka ben şimdi 40 dakikalık bir yolculuk yapacağım. Profesyonel olmam gerekiyor. Altıma da s**tim, donumu nasıl temizleyeceğim? Ya çok garip ben yani, anladın mı kanka? Onlardan ayrılamıyorsun ve habire şöyle bir espri yapmaya başlar. Kim bastı falan diyor. Aslında ben altıma sıçtım birader. Ne, nasıl anlatacağım bunu? Nasıl anlatacağım? Kanka bayağı kötüydü. Otobüste ben ayrı ayrı oturdum falan bunlarla. Ayrıca alt takımlarda da birazcık böyle rahatsız edici bir hissiyat, anladın mı? Bir de şey demiyor mu aga? Kanka bize gidelim falan. Ya dedim gidin gidin birader. Koştum eve gittim hemen sonra duş aldım. Neyse birader ben niye anlattım bunu ya? Çok utandım şu an. <laughs> Çok utandım, çok utandım. Bak anlatmazsanız ters düşeriz, öyle söyleyeyim. Anlatmazsanız harbiden var ya. Abi annem beni bir keresinde sabah 7'de kahvaltılık almak için markete yollamıştı. Bir de atmam için çöp vermişti. Neyse ben markete gittim, gerekenleri aldım. Kasada ödeme yapacakken çöpün hala elimde olduğunu fark ettim. Çok utandım. Kokuyordu ve suyu <laughs> falan akıyordu. Sonra hızlıca çıkayım derken çöp kapıya takıldı ve patladı. <laughs> <laughs> İçindeki her şey yere saçıldı. Birkaç saniye sonra kasiyerle bakıştık. Sonra kaçmaya çalışırken marketin önündeki teyzeye çarptım. Teyzenin üstüne düştüm. Temizlik görevlileri kızmadı ama çarptığım teyze beni pırasayla dövdü.
Seni ben mahkemeye vereceğim kuş seni, hadi bakalım.
Torba çok pis kokuyor. Pardon pardon. Ah. Seni pis velet seni. Vurma teyze ya, pırasıyla adam mı dövülür? Düğünde halay çekiyorlardı. Güzel de bir kız vardı. Ben de halaya dahil oldum. Böyle ayı boğan gibi zıplarken yanlışlıkla kızın ayağına bastım. Kız çığlık atıp tokat atınca davulcular beni dövmeye başladı. Sonra babam da davulculara saldırınca ortalık karıştı epeyce. Benim yüzümden düğünden gitmek zorunda kalmıştı. Ne yaşanıyor ya orada? <laughs> Ne saçma sapan bir durum bu ya. Loke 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 loke. Kusura bakma, yanlış ne oldu? Lan kızın ayağına ne basıyor pezevenk. Vurmayın lan oğlumu. Abi inşallah alırsın, ademi gizlemene gerek yok. Ben bir keresinde okuldayken arkadaşımın ensesine şaplak atacaktım. Çünkü o da benim enseme şaplak atmıştı. O e.
Lan Amerika'daki o e.
Amerika'daki o e. Ondan sonra müdür arkadaşım sanıp ensesine boksör Pressure Polo'nun Williams'ın ensesine attığı yumruk gibi bir yumruk attım. Ondan sonra müdür beni bir odaya götürüp ama en azından disiplinden kurtuldum. Seviliyorsun kral. Valla ne diye ne diye kime ne diyeceğini bilemiyor yani bu. Abi inşallah alırsın. Ben bir gün babamla işe gittim. Orada Pitbull vardı. Saldırıyormuş. Ben orada oynarken Pitbull zinciri koparttı ve üstüme koştu. Ben de hızlıca çöp kutusunun içine girdim. <laughs> Sonra köpek gitti ve ben çöpten çıktım. Bir baktım korkudan altıma s**mışım.
Aldanırım sana.
Babam beni arabaya almadı ve eve kadar yürümek zorunda kaldım. Tamam altına yapmış olabilirsin de baban da arabaya alır ya. Abi hayran, biz şimdi agalarla sınıftayız. Böyle birbirimizi şamarlıyoruz. Oyun oynuyoruz. Öğle arası bizim sınıfta kimse yoktu. Sonra hoca içeri girdi. Tam da o anda arkadaşım pantolonumu indirdi.
Niçin? Neden? He? Sebep?
Göz göze geldik. Allah'tan donumu giymiştim. İşte bu. Bundan bahsediyorum. Don kullanın. Don Pollo. Küçük kardeşimle birlikte yaz tatili için babaanneme gittik. Köyde kalıyoruz. Neyse küçük kardeşim karnım ağrıyor diye ağlıyordu. Bir anda halıya sıçtı.
Abi size ne oluyor? Siz nasıl insanlarsınız ya? Biz nereye geldik?
Tövbe estağfurullah. Sonrasında hemen odadan gitti. Ben olayın şokunu atlatamadan babaannem geldi, bu ne diye bağırdı. Bana kızdı ve beni ağıra kilitledi. Bu nasıl bir yöntem ya? Bu nasıl bir cezalandırma yöntemi? Ağıra kilitlemek ne birader? İntikam almak zorundaydım. Babaannem beni haksız yere orada tuttu. Bu yüzden kendi evimize geri dönmeden önce ben de gittim onun yatağına sıçtım. Kanka ne anlatıyorsun anasını satayım? Ne anlatıyorsun ya? Bu nasıl bir intikam yöntemi birader? Böyle intikam yöntemi ne sokayım? Ben okuldayken hocanın telefonundan naç çekip pipi yaptık. Hoca bunu kim yaptı dedi. Kanka beni sattı. Ben sıranın altına saklanacaktım. Pantolonum yırtıldı. O zaman da çok küçüktü çavuş. Ne anlatıyorsun ya sen? Oku yoksa 40 santim zurna yediririm. Bugün şanslı günümdeyim. Ya birader terziye gittim, pantolonun paçası uzundu. Terzi abi git şunu perdenin arkasına değiş dedi. Hiç de güven vermiyordu. Sonra oradaki ablanın çocuğu perdeyi aniden açınca heyecanla pantolon takılıp dükkanın ortasına uçtum. Donumda fil Necati desenleri vardı. Ne diyorsun lan sen?
Yeter!
Gülmeye başladılar. Bir de pantolon paçası tam ayağımda kaldığı için yerden kalkamadım. Yerde balık gibi sektim. Terzi abi yardım edip kaldırdı. Utançtan büyük babamın billurlarıyla futbol maçı yaptım. O sonuncusu ne alaka onu anlamadım birader. Bir Necati'yle kilot ne birader? Bende de bentenli vardı. Ortaokul Ankara gezisinde matarama gazlı içecek koymuştum. Bizim müdür de kel ama bir tane kıl göremezsin. Sıcakta kafasına yumurta koy pişer resmen.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Bu nasıl bir anlatım tarzı birader? Tava mı lan bunun kafası? Ben şişenin kapağını açtım. Kapağı önümdeki müdürün kel kafasına çarptı ve şişe patladı. O gün adamın kafası içine göçmüştü.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Çok geçmiş olsun kardeşim.
Vay oğlum çok üzüldüm lan.
Abi yazın evde asosyal bir at yaprağı gibi oyun oynuyordum. Aniden gelişen bir kapı çalmasıyla agam ve ben yanında ultra megasonik üst düzey güzel kızlarla birlikte denize gitmek için beni çağırdılar. O an heyecanla hemen evden çıktım ve otobüste yola koyulduk ve plaja vardık. Kızlarla sohbeti kurmuştum. Her şey güzeldi. Ta ki denize girmek için tişörtümü çıkartana kadar. Koltuk altı kıllarım adeta Rapunzel'in saçı kadar uzundu. Ne diyorsun ya sen? Kızların yüzü düştü. Tüm gün bana takıldılar. Balta girmemiş orman dediler. Ayrıca Kıllı Faruk lakabı taktılar. Çok utanmıştım. Kıllı Faruk. Oğlum koltuk altını tıraşla ya birader. Ben size diyorum kardeşim. Bak bunlar önemli. Yapın şunları ya. Bu ne ya? Ödüm patladı ama biri bana bakıyordu. Ödüm patladı kardeşim. Abi ben 23 Nisan. Şiiri okuyacağım bızım. Sahne kaygan. Kardeşim kelimeleri biliyorsun, cümleyi biz mi kuracağız? Ben sahneye çıkıyordum, kaydım. Benim karın ağrısı tuttu. Şoförü de yanlış okudum. Mudurnu. Elinde mikrofon var mudur? Bana kızmaya geliyor mudur? Kaydı mikrofon. Götüme girdi. Ne anlatıyorsun lan sen? Müdür donlarımı indirdi. Müdürün ağzına osur. Kardeşim sen de seviyorsun kardeşim benim. Eyvallah kardeşim benim. Öğle tatilinde agalarla sınıfta çiğ köfte partisi yaptığımız anda agam telefondan Ankara'nın bağlarını açınca gaza geldim ve öğretmen masasının üstünde twerk atmaya başladım. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları derken nasıl bir twerk dönüyor olabilir orada acaba? Kıçınla halay mı çektin birader? Tam o esnada nöbetçi öğretmen de kontrol için içeri girince şok oldu. Ben bir de fark etmedim, hala twerk atıyorum. İnsene çocuğum diye bağırınca heyecandan öğretmenin yeşil fosforlu kalemine oturdum. Kanka ne alaka? Sonunu niye böyle yapıyorsunuz oğlum? Sonu niye böyle bitiyor hep? Enteresan enteresan.
Ankara'nın bağlarda bitim bitim yolları.
İnsene çocuğum. Aa, yeşil fosforlu kaleme oturdu.
Agalarla bayram gezmesi için kapıları çalıp para şeker topluyoruz. Yaşlı bir teyze kapıyı açtı. Böyle bir kapta şeker uzattı. Ben bir tane almak yerine elimi daldırıp 7-8 tane alınca teyze çığlık atmaya başladı. Aşağılık pislik falan deyince kaçmaya başladık. Peşimizden koşturdu, merdivenlerden düştü. Ne saçma sapan bir durum ya.
Alın bakalım şeker. Aşağılık pislik seni, gel buraya bakayım.
Abi 30 yaşında adamsın, bu hareketleri yaparken utanmıyor musun? Utanmıyorum kardeşim.
Tamam kardeşim.
Teneffüsün son saniyesinde dondurma almıştım ve bitiremedim. Hoca derste yememe izin vermedi ama eriyeceğini bildiğim için ders esnasında gizli gizli yalıyordum.
Oha ne diyor?
Aldanırım sana.
Tam o esnada sen ne yapıyorsun diye bağırınca hoca paniğe kapıldım ve dondurmayı kafasına fırlattım. Sen ne yapıyorsun bakayım? Hocanın gözüne giriyor, tövbe tövbe. <laughs> Başka birine de girebilir. Oha, ne diyor? Adımı gizle. Trabzonlu musun birader sen? Kızlar beni beğensin diye spor salonuna gidip bodyci olacaktım. Annem zorla soğan ve pastırmalı kuru nohut yemeği yedirdi. Kulaklıkla spor yapıyordum. Koşu bandımda etrafımda çok güzel kadınlar vardı. Neyse kulaklıktan fark etmiyorum. 4-5 kere sessiz osurdum. Ses çıkmadı sanıyorum. Meğer çıkmış, kulaklıktan duymamışım. Bir de biraz koşu bandına kakam damlamış. Kanka ne anlatıyorsun şu an sen? Vallahi yumruk koyacağım şimdi. Gerçekten çok sinirlendim. Çok özür, çok özür dilerim. Bu ne birader yani? Bir de spor salonu ne? Güreşe gidiyordum. Altta kalanın canı çıksın diye bağırdı biri. Bir anda üstüme atladılar. Leş gibi terliydiler. Pastırmalı yumurta gibi kokuyorlardı. Aralarından bir tane OE kafamın üstüne oturup osurdu. Bayılmışım kokudan, hemen gittim yıkandım. Böğüreyim mi şuraya, kusayım mı? Kusmamaya çalışıyorum şu anda. 23 Nisan gösteriler için tüm okulun önünde şiir okuyacaktım. Bir gün önce grip oldum ama gösteriye katılanlara hoca sözlü notu verecekti. Ben de katıldım, her şey iyiydi. Bağıra bağıra okurken aniden gelen bir hapşırık ile tüm okulu inlettim. Ama bununla kalmadı. Üstüm başım sümük olmuştu.
Yitip gidecek ömür.
Herkesin yüzü ekşimişti. Müzikçi aniden araya girerek beni sahneden indirdi. Evet, geçmiş olsun kardeşim. Liseye yeni başlamıştık. Bir tane elemanla arkadaş oldum. Sessiz sakin bir tipti. Evinde oyun oynarken yılanımı göstereyim mi dedi. Dedim ne oluyor MK'miz erkeğiz diyorum içimden tabii. Yok birader falan dedim. Bu dedi ki yılanımdan korkar mısın? Onu görmek ister misin falan diyor. Birader yok dedim. Dur çıkarıyorum bir kere gör falan deyince ne diyorsun lan o e dedim. Buna sonra meğer gerçekten yılanı varmış çocuğun, ondan bahsediyormuş.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya? Havuza beyaz üçgen silip külotla girmek benim en sevdiğim aktiviteydi.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Gerçekten rahatsız oldum ya, biliyor musun bir tık. Yani bunu bu kadar neyse. Ama kız arkadaşım benden ayrıldı. Neymiş efendim, arkasında beyaz üçgen silip külodumun arkasında kahverengi bir bok lekesi varmış. Ya anlatıyorsun onun bunun ne anlatıyorsun? Çok sinirlendim şu anda. Ne anlatıyorsun? Donuna mısın? Gerçekten mikrofona falan yumruk koyacağım şimdi. Gerçekten çok sinirleniyorum ya, ben bunu gerçekten olmaz. Kardeşim böyle mi okuyayım, ne yapayım ya? Sineğe döndük ama. Birader saç üçe vurdurup okula gitmiştim. Agalarım benimle çok fena billur geçtiler. Sonra bir plan yapmışlar. Ben tam sınıftan çıkarken biri kafama su döktü. Diğeri ise fırıncı küreği gibi eliyle şaplak attı. Okul inledi MK. O heyecanla sinirle üstlerine koşunca kaçmaya başladılar ama nasıl koşuyorum? Merdivenlerden öfkeyle zıplayarak inerken elinde çayıyla yukarı çıkan Emel Hoca yanlışlıkla iki ayağımla uçan tekme atmış bulundum.
Don't go, don't go to sleep.
Don't go.
Okuldan uzaklaştırdılar. Geçmiş olsun. Abi şimdi ben hazırlanırken son ses müzik dinlerim. Neyse gene aynı şekilde hazırlandım. Çıktım evden, tramvaya bindim. Telefondan Reels izleyeyim dedim. Son ses ya abi bir ses açtım. Son ses şu. Vandanara poposu kocaman şarkısı çaldı. Herkes bana baktı. Yakışıklı erkekler güldü. Teyzeler kaladı, çok utandım. Yani tatsız yani. La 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 la.
Vandanara poposu koca.
Benden gelmiyor ses, benden gelmiyor. Vandanara poposu kocaman emzi. Bayram gezmesin dedik. Teyzemlerin evine geldik. Komşusu da vardı. Bayağı kalabalıktı ev. Komşusunun oğlu da böyle değişik bir tipti. Neyse bak salonda belki 12-13 kişi vardı. Çocuk bir anda salon ortasına işemeye başladı. Herkes şok oldu. Annesi çocuğu terlikle vura vura evden çıkarttı. Oğlum ne anlatıyorsunuz ya? Bu nasıl bir hikaye ya? Ama iyi yönünden mi bak? En azından sıçmamış. Kız arkadaşımla bize film izlemeye gelmiştik. Çok fena ayak kokuyordu. Benden geldiği belliydi. Çoraplar pörsümüş zaten. Üf, iştahım kaçtı. Kahvaltı yapacaktım ya. 2 haftadır ayağımdaydı. 2 haftadır aynı çorabı da giymezsin ya. Çorapsız takılan ya da yıka yıka öyle giy ya. Kız en son dayanamayıp ayakların çürümüş peynir gibi kokuyor, yıkar mısın demişti. Böğüreceğim galiba. Biraz harbi biraz midem bulandı ya, şakasız. Abi birisinden çok hoşlanıyordum ve konuşmaya başlamıştım. Belki günde 3-4 saatten fazla telefonla konuşuyorduk. Bir gün yine konuşuyoruz saatlerdir. Ben yüzümü yıkacağım diye sesi kapatıyorum dedim. Sonra haşmetli bir şekilde yaklaşık 12 saniye aralıksız yüksek desibelde osuruk partisi verdim.
Yeter lan be, yeter lan.
Yani kardeşim senin götün borazan mı yani? Hani bu nasıl olabilir ya? 12 saniye git Guinness Rekorlar kitabına gir. Yani senin kıçın dile gelmiş ama yani. Ve ardından bir şey fark ettim. Sesi kapatmamışım. What the hell bro, what the hell? Utançtan telefonu klozete fırlatıp sifonu çektim resmen. Kanka çok utanç verici. Kardeşim 12 saniye ne ya? Ağzımla yapamadım. Senin kıçınla nasıl yaptın bunu? Salyam aktı ya. Abi parkta müzik dinliyordum. Yanıma gotik bir kız yaklaştı ve bana soda uzatıp açar mısın dedi. Ben de kızı görünce açarım tabii falan dedim. Açmayı bilmiyorum. 2-3 dakika uğraştım, açılmadı. Biraz da istemsizce çalkaladım. Kız açamıyorsun boşver falan dedi. Sen rahat ol, anahtarlıkla açmaya çalışıyorum. Derken aniden bir patladı. Kızın üstü başı soda olunca kız çığlık attı, koşarak kaçmıştım. Ya rahat ol, açarım ben ya. Hoca arkasını her döndüğünde konuşuyordum, sürekli uyarıyordu. En son üstüme koşa koşa geldi, burnumu iki parmağıyla kıstırıp kafamı sallamaya başlayıp beni sınıftan attı. Ney? Şöyle mi birader? Şuradan tutup böyle... Kötüymüş la. Dünyanın en tatlı sakin resim öğretmenini arkadaşım kızdırdı. Hoca üstüne fantezi yaptı birader. Ben kadının da sesini yükselttiğini görmedim. Mali'nin favorilerden yakaladı, tamam mı birader? Buraları böyle çevirdi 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 yani, böyle düşün. Buradan yakaladı, böyle yapmaya başladı, tamam mı? Kafası elinin arasında, benimle göz göze geldi çocuk. Bak böyle bak aynen. Nasıl bağırıyor? Bak çok komik bir sahneydi.
<laughs> Ne oldu öyle anasını satayım, şimdi aklıma geldi. Çok enteresan bir olaydı. Abi yolda gül satan bir çocuk vardı. Yanımda da sevgilim vardı. Çocuk ısrar ediyor falan. Kız da al hadi dedi. 20 TL yerine yanlışlıkla 200 TL çıkardım. Çocuk da kaptı parayı. Sonra geri istedim. Ben kız utanmaya falan başladı. Çocuk da vermeyeceğim falan deyince çocuğu tartaklayıp paramı geri aldım. Bekle lan sen dedi. Ben de kralın gelsin dedim. Neyse aradan 5 dakika geçti geçmedi. Çingen kasa transit ile 6 eleman beni kaldırıp <laughs> denize fırlattı. <laughs> Ama para bende kaldı betalar. Odamdaki peluş ayıcığın arkasındaki deliği babam fark edince utanmıştım. Ne anlatıyorsun lan sen? <laughs> Tövbe estağfurullah. Erkek arkadaşımın ailesiyle mangala gitmiştik. Ben kozalak çalı falan bulmak için dolaşıyordum. Dedesi sesli bir şekilde osurmuştu. Ve hiçbir şey olmamış gibi yüzüme bakıp kozalakları buldum diye sormuştu. Osururken gözlerimin içine bakmıştı. Osurup da utanan yaşta çok görmedim birader. İki kere, bir kere mangalda bize yardım eden amca etleri pişirirken arkada yüzüme osurdu. Hiç de yani gram bir özür müzür hiçbir şey yoktu. Bir kere de yolda yan yana yürüdük, adam bir anda osurdu. İyi günler dedi, iyi günler amca dedim. Abi gece saatleri yolda kulaklık takılı yürüyordum. Balgam atayım dedim. Bayağı okkalı ve kudretli bir balgamdı. Ne anlatıyorsun lan sen? Bir de böyle övüyor yani. Neyse attım ben, en azından öyle sanıyorum. Markete girdim. Marketteki ablanın müşterilerin yüzündeki gülümseme benle birlikte gitti. Anlamadım. Ben neyse eve bir geldim, meğersem üstüme tükürmüşüm, bayağı kötü görünüyordum. Abi inşallah alırsın. Biz bir gün okuldayız. Öğle arasında agamlarla dışarıdayız. Bir de yağmur yağıyor. Neyse işte benim tuvaletim geldi. Yapıyorum bir şekilde. Sonra ıslak havlu istedim. Getirdi içeri. Ben de öyle bir sıçmışım ki her yer temizlemeye çalışıyorum. En sonunda kapıyı tekmeledi oç. Bir anda çıkmak zorunda kaldım. Beyaz pijama vardı altında, bok. Ne anlatıyorsun ya sen? Dışkı olmuş beyaz pijaması. Bazı yerlerim çok belli duruyordu. Ben de yağmurda düştüm dedim ama kimse inanmadı. Bunun neyini canlandırayım kral? Oğlum kapıya vurmayın lan oç. Allah seni ne yapmasın. Pijamamın her tarafı dışkı oldu ya.
Hocam Ahmet'in her tarafı dışkı olmuş.
Ya hayır ya, yağmurda yere düştüm ondan oldu. Abi küçükken tuvaletimi yaptıktan sonra annemi çağırırdım. Alışmıştım anne gel bitti sil demeye. Neyse okuldaydım, bir anda boşluğuma geldi ve anne bitti gel sil diye bağırınca içeriden bir ses geldi ve aniden Hademe kapıyı açtı. Yani inşallah hikayenin devamında Hademe senin kıçını silmemiştir. Yani gerçekten bu olduysa bu gerçekten çok garip olurdu ha. Ne dersin? Hademe Hüseyin abinin kıçımı silmesini istemezdim. Hayır. Teyzem erkek. Eyvallah kral. Agalarımla sınıfta şişenin içine osurup birbirimize koklatıyorduk. Neden mesela kanka? Vallahi vuracağım şimdi. <laughs> Neden? Vay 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 vay. Öğretmen içeri girip ne yapıyorsunuz diye içeri girdi. Şişeyi alıp kapağı açınca böğürdü, bu ne pislik herifler diye bizi müdürün yanına götürdü. <laughs> Ne anlatıyorsun? Abi arkadaşımın evinde tuvalete girmiştim. Kapı kilitlenmiyordu. Tuvalette genişti. Ben de kol gibi bırakıyordum. Çok affedersin kabız olmuşum. Gerek yok kanka. İlgilenmiyorum ya.
Gerçekten. Tam ıkınırken bak çok bilgi veriyorsunuz. Bak vallahi sinirleniyorum. Evdeki velet kardeşi kapıyı sonuna kadar açık bırakıp kaçtı. Ben de kapıyı kapatmak için kıpırdayamıyorum. Yavaş hareketlerle kapıyı kapatmak için hareket ederken babasıyla göz göze gelmiştik. Şöyle muhtemelen gidiyordu. Hani böyle hafiften kilo tutuyor falan böyle giderken böyle kurbağa gibi babasıyla göz göze. O çok kötü ya kanka. Babamla sanayiye gitmiştik. Arabanın arızası varmış. Ben de yemek yemek için oradan ayrıldım derken kayboldum. Korkmaya başlamıştım. Sonra babamın aynı ceketini giymiş bir adama arkadan sarılıp baba dedim. Adam arkasını dönüp kimsin lan s**tir buradan velet demiş. Niye bu kadar sinirlendi ya?
Baba, baba.
Kimsin lan sen? Çekip buradan velet. Kız arkadaşım ve ailesini arabayla almak için kapının önüne geldim. Telefonla aradım. 15 dakika iniyoruz hayatım dedi. Ben de tamam dedim. Kapattım. Çok da gazım vardı. Zaten dedim 15 dakikaya gelecekler. Osurayım, camları açarım, havalandırırım falan dedim. Kabak sümbülü gibi gerilip ultra sesli bir osurup patlattım. Camlar da kapalıydı. Aradan 7 saniye sonra kapı açıldı. Şok oldum. İçeri annesiyle babası ve kız arkadaşım girdi. İçerisi eşek tezeği gibi kokuyordu. Camları açtım ama çok geçti. Kanka ne anlatıyorsunuz ya? Midem bulanacak galiba. Çok kötü oldum ya. Bitti mi? Abi ben ilkokuldayken kavga ediyordum. Çocuk bana tokat attı. Ben de bayılma numarası yaptım. Öğretmen doktor çağırın. 2 tane iğne yapsın dedi. Ben de korktum, hemen kalktım. <laughs>